Haydi gözümüz aydın. Ali Rıza ile konuştum Rukiye Hanım. Serbest bırakmışlar. Birazdan bir işi var, onu halledip gelecek.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Ya benim kafam karıştı iyice. Kim almış, kim bırakmış?
Polisler Rasim. Polisler almışlar. Birkaç soru sormuşlar, danışmışlar. Kayıt kuyut açacak bir şey olmadığı için de serbest bırakmışlar.
Olur mu canım öyle şey?
Olur Rasim. Olur. Niye olmasın?
Niye almışlar peki? Ne olmuş?
Ablacığım onu ben de bilmiyorum. Ali Rıza gelince izah eder.
Ali Rıza.
Halidem.
İyi misin sen? Bir şey yaptılar mı sana? Ha?
<clears throat> Yok onlar değil de sen.
Çok özür dilerim. Ben de akıl falan hiçbir şey kalmadı. Yarana pansuman da yapmak lazım. Ben ilaç falan bir şey...
Dur dur gel. Sen yanımda kal, başka ilaç istemem. Gel buraya.
Ben seni çok merak ettim. İyisin değil mi? Bir şey yapmadılar. Kimdi o adamlar? Niye almışlar seni?
Telaşlandın mı sen?
Telaşlanmak ne demek? Öldüm burada. Avukatlar da aradı. Ne emniyette ne savcılıkta kaydın varmış.
Ali Rıza.
Hoş geldiniz.
Asıl sen hoş geldin. Nedir bu polis meselesi? Neymiş dertleri?
Oteldeki olaylar için mi sorgulamak istemişler?
Hı. Hı. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
O zaman <clears throat> ya bir yemek hazırlasınlar. Açtır, birlikte yeriz.
Bizi yalnız bırak demiyor da.
Tersinden anlattın. Şimdi bir de düzünü anlat şunu.
Fuat'ı istiyorlar. Vermezsek hepimizi toplayacaklar. Ellerinde her şey var. Hadi bizi geçtim. Halide'yle tehdit ediyorlar.
Halide.
Fuat'ı vurduğunu biliyorlar.
Fuat'a bak sen. Bayağı kara borsa oldu. Mithat'la konuştum. Burak gelip Derya'yı almış. Bir günde mühlet vermiş. Ölü ya da diri babamı istiyorum demiş.
İyi, veririz. Ölüsünü veririz, alsın. Bizim elimizde durdukça sorun olacak belli.
Daha konuşmadan öldüremem. Yıllar evvel kimle niye işbirliği yaptı öğreneceğim. Ondan sonra. Bunu öğrenmeden olmaz.
Konuştuğu an öleceğini biliyor. Onun için direnecektir. Tek umudu bu.
Beni asıl düşündüren ihtiyarın sessizliği.
Biz oyunu kuralına göre oynadık. Bizi suçlayacağı hiçbir şey yok.
Oyunun kuralı. Trabzon'da orta mahallede Mevlüt diye bir bebe vardı. Bizim plastik topumuz yokken bir gün elinde meşin topla çıka geldi. Nereden bulduysa. Top oynayacağız. Takımları kurduk işte, aldık, verdik falan filan. Başladık. Bu Mevlüt başladı cıllazlığa. İkide bir oyunu durduruyor falan. Top da onun. Mecbur ne dese dinliyoruz.
Yani top ihtiyarın. Kural mural yok. Öyle mi?
Öyle. Ama hikayenin devamı var. Bir gün gene geldi topuyla. Takımları aldık. Başladık oynamaya. Orta yerinde kesti oyunu. Aldı topu. Döndü. Gitti. Delilendim. Yetiştim arkasından. Çevirdim bunu. Aldım elinden topu. Çıkardım çakıyı, sapladım. Yardım, kestim, attım topu. Top bitti, kavga bitti.
Topu keseceğim kesmesine de kavga biter mi ondan emin değilim.
Bitmez. Dünya döndükçe bitmez. Bitse yenisi başlar. O yüzden sen topu nasıl keseceğini düşün.
Yüzünü gören de cennetlik dayıcım. Yani eskiden gezdirirdin beni ne güzel, en azından okula götürürdün. Şimdi hiç ilgilenmiyorsun.
Haklısın dayıcığım. Seni çok ihmal ettim. Ama en kısa zamanda telafi edeceğim. Söz.
Sen iyileş tabii, ben zaten sana hatırlatacağım.
<laughs> Tamam, hatırlat.
Maşallah ya. Vallahi. Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Ay amin amin.
Amin amin yavrum.
Vallahi öyle gözaltına alınmalar, vurulmalar falan bize göre değil.
Ay ne yalan söyleyeyim, ben de hala tedirginliği atamadım üstümden. Bu son olsun inşallah.
Ya bu son olacak ya, merak etmeyin. Bundan sonra ben koruyacağım zaten abimi. E dikkat etmiyor tabii kendine, sakınmıyor filan.
İşsiz tabii çocuk. Evde otur otur canı sıkılıyor. İşsizlik zor.
İşte.
Takılıyoruz oğlum ya. <laughs> Ama işsiz tabii. Emine çay yok mu çay?
Ay teneke mi var ağzında? Daha yeni koydum.
Ya annemin böreğiyle yağ gibi gidiyor. Eline sağlık annem.
Ben de özlemişim anne. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun oğlum.
Senin için de bir şeyler düşünüyorum Mert'im. Şu mevzuları bir çözelim. İşimize gücümüze bakacağız kardeşim.
Allah Allah. Ne işi bu koyuncu?
Hakikaten ha, merak ettim. Ne yapacağız?
Dur acele etmeyin. Zamanı gelince konuşacağız.
Ya ben onu aslında söylüyorum. Gel diyorum yanıma. Hesap kitap öğretim sana. Yok. Burun kıvırıyor Mert Efendi. Hı, senin işler gibi civcivli değil ya. Sarmıyor onu.
Civcivli?
Alengirli işte ya, anlıyorsun sen beni. Tık tık. Hı. Haydi ben gittim. Bürodan bekliyorlar beni. Buradan börek daha alayım. Tamam, şundan bir tane daha alalım. Eline sağlık annem.
Hadi kolay gelsin yavrum.
Bürodan bekliyorlarmış. Sanırsın Federal Araştırma Bürosu.
Sus Mert.
Ben telefonumu alacağım.
Anne, aklıma bir şey takıldı da bir sorayım dedim. Bu Muzaffer amca, babamın arkadaşı.
Ne olmuş oğlum ona?
Hiç. Babamla araları nasıldı? Ya özellikle son zamanlar görüşürler miydi?
Oğlum bunu bana değil kendine sorsana. Yani baban biliyorsun işiyle ilgili hiçbir şey anlatmazdı yani konuşmazdı ama güvenirdim Muzaffer.